Merhabalar Kahve Kulübü arkadaşlar. Mart ayı kahvelerini sizin için ben kavurdum. Özenle hazırladık, gönderdik. Son birkaç tane paket şurada. Onlar da bugün kargoya verilecek. O paketler aslında son tarihten sonra maille sipariş veren arkadaşların paketleri. Birçoğu ellerine ulaşmıştır. İnternetten sipariş verenlerin son siparişlerini dün çıkardık. Büyük ihtimalle onlar da bugün ellerine ulaşacak. Kavurma tariflerini paketlerin üzerine yazdık. 3 hatta 4 ayrı batch kavurma yaptık. Her bir kahve için. Kavurma tarihleri üzerinde yazıyor. O kavurma tarihlerini dikkate alarak degassing sürelerini bekleyip ondan sonra tadım yapabilirsiniz. Yani minimum bir 5 gün beklemekte fayda var. Ama farklı deneyin. Yani bazı arkadaşlar 2 hafta bekledik çok güzel sonuç aldık diyenler de var. Bir hafta 10 gün bekledik diyenler de var. Siz kendiniz farklı zamanlarda bekleyip tadımları yaparsınız. İlginize çok teşekkür ederiz. İlk başta böyle 40-50 kilo gibi bir rakam söylenmişti bana. Beklentinin bayağı üstüne çıktı. Şu an 100 kiloyu geçtik. 101 küsür kilogram kahve paketledik, gönderdik. Çok teşekkür ederim. Umarım beğenirsiniz kahvelerimizi. Umarım bundan sonra farklı kahvelerimizi de denersiniz. Makinalarımız gördüğünüz gibi kapandı. Normalde bizim kafelere üretim yapıyoruz. Şu an malum bütün kafeler kapandı. Sadece online shop'umuz açık. Haftada bir gün kavurmaya devam edeceğiz. Sokağa çıkma yasağı olmadığı takdirde. Ve haftanın yine bir günü de kargoları sevk etmeye devam edeceğiz. Çok teşekkür ederiz. Herkese afiyet olsun.